Yarışmacımız da Çağatay Çulacı. Çağatay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
Ee, Koç Üniversitesi'nde öğrenciyim. İşletme Uluslararası İlişkiler 2. sınıf öğrencisiyim. Çift anadal. Ee, Adanalıyım. Adana'da yaşıyorum. İşte üniversite için İstanbul'dayım. <laughs> Özetle bu şekilde.
Ailen ne iş yapıyor?
Ailem, babam esnaf Adana'da. Annem de yine Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor Adana'da.
Kimle geldin buraya?
Buraya babam e, ve iki arkadaşımla, Tuna ve Tolga'yla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İsmim Ender Çulacı. Adana Kozan'dan geliyorum. Bereketli toprakların selamını getirdim sizlere.
Aleykümselam.
Tüm yarışmacılara başarılar dilerim.
Teşekkür ederiz.
E, merhabalar, adım Tuna Tunçkol. E, Çağatay Üniversitesi arkadaşıyım. Çağatay genel kültürü, bilgisi üst düzeyde olan bir arkadaşımızdır. İnşallah iyi yerlere gelecek, istediğini alacak. Başarılar diliyorum ben de.
İnşallah.
Ee, Merhabalar, ben Tolga Taş. Ben de Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Çağatay'a başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz. Hedefin ne Çağatay?
Ee, belirli bir hedef koymadım ama uzun süre kalmak istiyorum ya özetle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk sorumuz. Denize girip güneşte gereğinden fazla yanan insanlar hangisine benzetilir? A. Nar B. Kızılcık C. Karides D. Istakoz
Ee, nar gibi kızarmak, kızılcık. Ee, istakoz olabilir, nar. Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, denize girip güneşte gereğinden fazla yanan insanlar hangisine benzetilir? A. Nar B. Kızılcık C. Karides D. Istakoz 10 saniye. Seyircilerimiz %52 D demiş, %46 A demiş.
D ıstakoz son kararım.
İkinci soru. Daha çok eskiden ilkokulda mandolin ve flüt dışında popüler olarak öğretilen müzik aleti hangisiydi? A. Akordeon B. Bateri C. Keman D. Melodika
Ee, emin değilim ama... D Melodika son kararım.
Bin lira kazandın Çağatay. İlk baraj geçildi.
Teşekkür ederim.
Heyecanın biraz dindi mi?
Dindi yol param da çıktı. <laughs> Geliş gidiş.
Üçüncü soru. Hangisi tazeyken sebze olarak yenen, kuruyunca da baharat olarak tüketilen bitkiler arasında yer alır? A. Biber B. Marul C. Tere D. Roka.
Marul olmaz, tere olmaz, roka olmaz. Biber, karabiber, pul biber ve biber yine yenir zaten. Bir, e, aa biber son kararım.
Dördüncü sorumuz.
Bekliyorum efendim.
Bir sözün söyleyiş biçimini ifade eden kelimenin doğru yazılışı hangisidir? A. Telaffuz B. Telaffuz C. Telaffuz D. Telaffuz
Yani siz okurken zaten bir şık doğru gibi geldi bana. Telaf, 2F ya da 2L düşünmüyorum ya sanmıyorum. Ee, riske girsem mi ki? Girmem de gerekiyor. A telaffuz son kararım.
Telaffuz değil mi?
He.
Telaffuz mu deriz, telaffuz deriz.
Telaffuz hani telaffuz. Telaffuz daha anormal duruyor.
Çok basmadan telaffuz. Sağlık olsun Çağatay kendine iyi bak.
Teşekkür ederim sağ olun.